Merhaba arkadaşlar. Bugün bizim Türk milleti yerli ve milli bir yapay zeka çıkartmış. Bugün onunla birlikte Gemini ve ChatGPT bir tarafta, tek kişilikte olarak da Kumru savaşacaklar. Bakalım kim daha zekiymiş? Test edeceğiz. Hell yep. Arkadaşlar, ilk olarak Kumru'dan başlamaya karar verdim. Çünkü ben Türk ya ne diyor? Ya neyse, şimdi Kumru'ya soralım. Arkadaşlar, bu arada selamun aleyküm falan diyebiliyoruz. Yerli olduğu için o da karşılık olarak aleyküm selam diyor. Selamun Selamun aleyküm Kumru. İlk defa tanışıyoruz galiba. Yazıyorum. Aleyküm selam, hoş geldin. Ben Kumru. Sana nasıl yardımcı olabilirim? Sohbet mi sohbet mi etmek istersin? Bir konuda bilgi mi almak istersin? Yoksa biraz havası, havadan sudan konuşalım mı? Tamam. Ne sorsak? Saat kaç? Benim zaman algım yok çünkü gerçek zamanlı saat bilgileri göremiyorum. Ama dilersen bulunduğun şehirdeki güncel saati önce öğrenebileceğin birkaç yöntemi paylaşabilirsin. Yardımcı olman, yardımcı olması ister misin? Bu nasıl söz ya? Tövbe estağfurullah. Tamam, şimdi ilk olarak Kumru'yu test ettik. Ben Türk milletçisi olduğum için. Hadi şimdi sıra Gemini'de. Gemini'ye geçelim. Evet. Bu sefer Amerikan milliyetçilerinin yaptığı Gemini'ye bakıyoruz. Şimdi ilk olarak selamun aleyküm desek bu zaten benim konuştuğum dilden anlamayacağı için hemen şöyle soralım. Merhaba Gemini. Gemini. Nasılsın? Bakalım ne diyecek. Merhaba, ben Gemini. Google tarafından eğitilmiş büyük bir dil modeliyim. Size nasıl yardımcı olabilirim? Bugün neler yapmak istersiniz? Çok güzel bir soru ya. Valla Kumru bile bu kadar kötü sormuyor dermişim. Ben Türk milletçisiyim arkadaş. Tabii ki Kumru'yu tutuyorum ben. Kumru'yu tutuyorum ben. Ne diyorum oğlum? Ya neyse, hemen şöyle soralım. Saat kaç? Soralım. Şu an saat dokuz on altı. dokuzu altı geçiyor. Ben Türkiye'de Dur. Almanya'da olsaydım saat dur kaç olurdu? Soralım hemen. İlk puanını kaybettin Gemini maalesef. Eğer Almanya'da olsaydınız saat şu an on yedi sıfır yedi olurdu. Türkiye G M T artı üç, Almanya'dan bir G M T ileridedir. Başka bir ülkenin saatini öğrenmek istemiş, ister misiniz? Yok, kalsın Gemini. Sırada Kumru var. Yok, Kumru değil, Martı. <laughs> Tekrar Kumru'ya girdik. Kumru'ya yazdığım tüm mesajlar gitmiş. Hadi soralım. Dur. altmış beş çarpı altmış beş çarpılmasın ya. Çok seviyorum altmış beşi. altmış beş çarpı otuz iki eşittir yazalım. Eşittir eşittir. Ay anasını, eşittir nerede ya? Ya oğlum. Çaycan taklidini yapmanın sırası değil zaten. Eşittir. Şöyle bir soru işareti koyalım ya. Düşünüyor. Ne dediğinizi anlamadım diyecek kesin. altmış beş çarpı otuz iki eşittir iki bin seksen. Bakalım gerçekten doğru mu söylüyor? Gemini'ye geçelim. altmış beş çarpı otuz iki demiştik. Eşittir. Kaç eder? Bakalım gerçekten iki bin seksen eder. Başka bir matematik problemi çözmek ister misiniz? Ayrıca Kumru övmeden söylüyor ama Gemini överek söylüyor. Çok iyi oluyor ya. Yapay zekanın beni övmesini seviyorum. Şimdi soralım. Gemini mı daha iyi yoksa sen mi? Gemini mi? Güzel soru. Ben yani Kumru tarama hemen Türkçe için sıfırdan sıfırlandırılmış Tövbe estağfurullah. İlk dil modeliyim. Yani Türkçeyi anlamda öğretmede ve ince anlam farklılıklarını ayırmada oldukça iyiyim. Özellikle Türkçe yapısal özellikleri ve günlük kullanım hakimim. Gemini ise çok daha büyük on milyar parametre ve çok dilli dilli bir model. İngilizce başta olmak üzere pek çok dili barındırır ve küresel çapta çok güçlü, ancak Türkçe gibi dilin inceliklerinde, deyimler ya da kültürel referanslarda bazen yetersiz kalabiliyor. Türkçe'de doğallık Kumru önde. Çok dilli genel bilgi ikizler de güçlü olabilir. Detaylı analiz bilgi Türkçe'ye ait olduğum için özellikle Türkçe'de avantajlı olmalıyım. Daha iyi veya daha kötü değil, sana göre daha iyi ya da daha kötü. Bana istediğiniz bir görev sorabilirsiniz. Türkçe L L M karşılaştırmalarında her zaman yardımcı olun. Tamam. Gemini zaten söylemiyor. Kararsız kalıyor. Bu yüzden sıradaki aşamaya geçiyoruz. Görsel aşaması. Rastgele bir görsel çizer misin? Rastgele bir görsel çiz dedim. Umarım güzel bir şey çizer yani. Elbette işte görüntü diyecek tabii ki. Rastgele bir görsel çizer misin? Bayağı güzel çizdi. Zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Kumru'nun resim çizme özelliği yok ama ileride eklemeyi düşünüyorlar. Ben Kumru'yu destekliyorum. Çünkü ben Türk milletçisiyim. Şimdi Kumru'ya sormaya devam edelim. Dil konusuna geçelim. İngilizce konuşabilir misin diye sordum. Evet, İngilizce konuşabilirim. Dur, konuşmayı dene. Konuşmayı dene. Evet. Bildiğim İngilizce. İngilizce konuş. Oğlum ne kadar kötü bir yapay zekasın ya. Ama ben yine de Kumru'yu tutuyorum. Çünkü ben Türk mil... Ya ne diyorum? Tabii İngilizce konuşabilirim. Nasılsın? Sana yardımcı olabilir miyim? Oğlum İngilizce değil ki bu. Ne diyorsun abicim? Arkadaşlar, Gemini'nin çizdiği görselde bir şey fark ettiniz mi? Şuraya kendi imzasını bile yapmış Gemini diye. Bu yüzden tebrik ediyoruz Gemini'yi. Gemini şu an hala önde götürüyorsun ya.
Bakalım ne sorsak? Almanca konuşabilir misin? Bakalım konuşabiliyor muymuş? Ja, ich kann Deutsch sprechen und verstehen. Wie kann ich helfen auf Deutsch bleiben Sie? Evet, Almanca konuşabilirim ve anlayabilirim. Size Almanca olarak nasıl yardımcı olabilirim? Ja, ich kann Deutsch sprechen und verstehen.
Ja, ich kann Deutsch sprechen und verstehen.
Ben Almanca anladığım için çok anlıyorum sanki. Ya neyse. Bakalım Kumru Almanca konuşabiliyor mu? Uy uşak. Şimdi test ediyoruz. Kumru'ya Almanca konuşabiliyor musun diye soracağım. Almanca konuşabilir misin? Almanca konuşabilir misin? Düşünüyor, düşünüyor. Şu anda yalnızca Türkçe ve İngilizce dillerinde yanıt verebiliyorum. Almanca ise ana dilim olmadığı için eğitim verilerinde Almanca'yı günlük içerik yok. Bu sayede Almanca konuş... Başka bir isteğin varsa çekinme. Niye çekineyim zaten? Ja, ich kann Deutsch sprechen und verstehen. Neyse. Bu savaşı kazananı belirlememiz gerekirse Gemini önde götürdüğü için bakalım şöyle verdiği cevaplara. Merhaba Gemini, nasılsın diye sorduk. Merhaba, ben Gemini. Google tarafından eğitilmiş büyük bir dil modeliyim. Size nasıl yardımcı olabilirim? Bugün neler yapmak istersiniz? Şimdi Kumru zaten övmeden söylediği için Kumru Gemini bir sıfır önde. Saat kaç? <coughs> Saat kaç diye sorduğumuz zaman Gemini saatin kaç olduğunu söylediğinden dolayı Gemini iki sıfır oldu. Kumru zaten saat söylemedi. Peki ya ben Almanya'da olsaydım saat kaç olurdu diye sordum. Zaten ona öyle bir şey sormadım Kumru'ya. Evet, Almanya'da olsaydım saat şu an on yedi sıfır yedi olurdu. Bunu Kumru'ya sormadığım için ikisi de puan almadı. Evet. altmış beş çarpı otuz iki. Evet, işlemin sonucunu söyledi. İkisi de aynı cevabı söyledi. Fakat Gemini sebebiyle beraber söylediği için Gemini üç bir oldu.
Başka bir matematik problemi çözmek ister misiniz diye söyledi. Bana başka bir şey istiyormuş. Bana başka bir şey istiyor muyum diye soru sordu. Bunun için Gemini üç bir hala. Rastgele bir görsel çizer misin diye sordum. Zaten Kumru görsel çizemediği için Gemini beş bir oldu. Almanca konuşabilir misin diye sordum. Almanca da konuştu. Kumru Almanca konuşamadığı için beşe bir Gemini kazandı. Yani bu yarışmayı Gemini kazandı arkadaşlar. Valla beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde hangi yapay zekaları kapıştıralım yorumlara yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kal güllerim.